Anakart, bilgisayarın donanımlarını üzerinde toplayan ve bu donanımların birbiriyle iletişim kurarak koordineli bir şekilde çalışmasını sağlayan parçadır. Anakartın yukarıdan görünüşü bu şekildedir. Tam ortada işlemci yuvası, işlemcinin sağında RAM yuvaları, RAM'in hemen sağında anakartın power'dan gelen besleme girişi, chipset, PCI Express girişi ve diğer bağlantı noktaları. Bu bağlantı noktalarını da hemen karşıdan görelim. Başka anakart modellerinde farklı giriş tipleri olabilir. Bu modelde iki tane USB girişi, 3.0 USB girişi ve hemen onun yanında PS2 girişleri, klavye mouse girişleri, VGA girişi, görüntü çıktısı almak için, DVI girişi, bu da görüntü için arkadaşlar. HDMI çıkışı, USB çıkışları, Ethernet, Lightning girişi, cihaza AUX kablosuyla ses aktarmak için, hoparlör çıkışı ve mikrofon girişi. Burada da iki tane USB 3.0 girişi mevcut. Anakart alırken dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi işlemci tipine göre uyumlu olması. Bilgisayar yapınızda kullanacağınız işlemci Intel ise Intel uyumlu bir anakart, AMD ise AMD uyumlu bir anakart almanız gerekmektedir. Anakarta parçaları alırken teknik özelliklerinden desteklediği maksimum RAM miktarını, hangi hızları desteklediğini, RAM hızlarını desteklediğini, çıkış giriş bağlantı noktalarına ihtiyacınıza göre uygun olup olmadığını bu özelliklere bakarak tespit etmelisiniz ve anakarta bağlayacağınız parçaların anakartla uyumlu olup olmadığını anakart üreticisinin web sitesinde kontrol ederseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Burada bu firma için Asus firmasının Prime A520M anakartı için destek kısmına tıkladığımda CPU hafıza desteği, yani CPU ve RAM desteği sekmesinde bu anakartın desteklediği işlemcileri burada görebiliyorsunuz. Bunlar bu anakart ile üretici tarafından test edilmiş ve problemsiz olduğu görülmüştür. RAM kısmında da yine bu anakartla uyumlu RAM'ler, gönül rahatlığıyla bu RAM'leri kullanabilirsiniz. Firma bunun garantisini veriyor. Ve diğer cihazlar kısmında da hard diskler var. Şimdi anakartın ATX tiplerine gelirsek, Bir önceki kasa videosunda ATX'ten bahsetmiştik. ATX bir Intel'in geliştirmiş olduğu teknoloji standardıdır. Bu anakartların daha kolay ve seri üretebilmesi açısından üreticilerin de kabul ettiği bir standarttır. Tüm anakartlar farklı markalar bile olsa aynı dizayn şeklini kullanıyorlar. Bu da kasaların uyumluluğu ve parçaların üretilmesi ve standartlaşması konusunda büyük bir adım olarak kabul ediliyor. Burada ATX standardına göre anakartların karşılaştırmasını görüyorsunuz. En sağda Mini ATX, Micro ATX, onun hemen solunda ATX ve Extended ATX olarak burada 4 tane ATX tipi var ama daha farklı ATX'ler de mevcut. Bunlar en çok kullanılan ATX'ler. Tamamen yapınıza ve bünyenizde ihtiyaç duyduğunuz donanımlara göre bunlardan birini seçmeniz gerekiyor. Genellikle micro ATX'ler son kullanıcı bilgisayar olarak kullanılabiliyor. Burada ATX tiplerinin karşılaştırılması mevcut. Mini ATX'te RAM slotu 2 tane oluyor. Micro ATX'te 2 ile 4 arasında oluyor. Az önce bahsettiğim gibi. eATX'te 2 ile 8 arasında oluyor. ATX'te de 2 ile 8 arasında oluyor. Mesela ATX ile eATX arasındaki farka bir bakalım. Bir şurada boyut farkı var arkadaşlar. İnç olarak eATX daha uzun. Yukarıdan aşağıya doğru daha uzun oluyor. Genişletilebilir slotlarda bu 7 taneye kadar çıkabilirken bu 8 taneye kadar çıkabiliyor. Ve diğer tüm özellikleri bu karşılaştırma tablosuna göre aynı. Bir bilgisayar toplarken ve anakartı seçerken de dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de ATX standardı. Bu standart size uygun mu? Kullanmayacağınız özelliklere para verip vermemeniz sizin için önemli mi? Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor bilgisayar alırken. Anakart üzerinde değinmemiz gereken en önemli donanımlarından bir tanesi de chipset. Chipset anakartın bir işlemcisidir diyebiliriz. SATA girişlerini, USB girişlerini, PCI Express girişlerini chipset yönetiyor. Daha önceden eski anakartlarda anakart ikiye ayrılıyordu. Kuzey Köprüsü ve Güney Köprüsü olmak üzere. Şimdi sadece Güney Köprüsü'ne ait bir chipset var. Daha önceden de şu orta kısımda, şurada hemen göstereyim. Şu bölmede bir tane chipset oluyordu. Ama şu an bu Kuzey Köprüsü'nün yönetimini işlemci kendi üzerinde devralmış oldu. Gelişen teknolojilerle beraber Kuzey Köprüsü'nde bir chipsete ihtiyaç kalmadı. Anakart videomuzda bu kadar arkadaşlar. Anakart alırken dikkat edilmesi gereken noktalara değindik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.